Zorluyor. Kahya alamadı Pedro. Pedro sıyrıldı rakiplerinden. Pedro gidiyor. Pedro dört oyuncuyla geldi Antalyaspor. Pedro. Pedro şut şansı aradı, bulamadı. Top arkasında. Mahir Şukurov dokundu. Ardından şimdi şut pozisyonu. Sert vuruş, harika bir gol. Sezer Badur müthiş bir gole imza atıyor. Sezer'in golü bir bir oldu. Skor on beşinci dakika. Müthiş bir gol Sezer Badur'dan. Pedro orta alandan çıktı topla, rakiplerinden sıyrıldı, kaleye doğru gitmek istedi. Ardından Mahir Şukurov dokundu ama uzaklaştıramadı topu. Önünde buldu bir anda Sezer, baktı kaleye. Kalecinin sağına, uzak köşeye müthiş vurdu. Üst direğe de çarpan top ağlara gidiyor ve skor bir bir oldu şimdi. on beşinci dakika, maçta denge var. Erken geldi iki takımın da golleri. İşte Sezer'in müthiş şutu, üst direğin altına çarpıp ağlara gidiyor. Pedro bu golde pay sahibi olan isim, orta sahadan topu taşıdı.